أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım.
الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ.
O sizi denemek, hanginizin daha iyi iş yaptığını göstermek için ölümü ve hayatı yaratandır. O gerçekten çok güçlü, çok bağışlayıcı olandır.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
İnsanlar yalnız inandık demekle sınanmadan bırakılacaklarını mı sandılar?
وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّىٰ يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ.
Ve sana ölüm gelinceye kadar da Rabbine kulluk et.
كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ وَنَبْلُوكُم بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ.
Her can ölümü tadacaktır. Biz sizi iyi ve kötü şeylerle denemekteyiz. Sonunda bize döndürüleceksiniz.
قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.
De ki, namazım da, ibadetlerim de, hayatım da, ölümüm de, alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir.